Uh, acho que foi uma boa vitória. Sabíamos que o Kasimpasa tinha uma boa equipa, que ia ser um jogo difícil, mas conseguimos, conseguimos sair com os três pontos, que é o mais importante, e reforçar também que a equipa esteve bem e dar uma palavra aos adeptos, agradecer por eles terem vindo até aqui.
Lige bizim adımıza gayet iyi bir başlangıç oldu. Aslında zor bir maç olacağının bilincindeydik bu maçın. Çünkü Kasımpaşa'nın gayet güçlü ve iyi bir takım olduğunu, iyi oyunculardan oluşan iyi bir takım olduğunun bilincindeydik. Ama üç puan almaya başardık. Bugün bizi çok mutlu ediyor bu. Ayrıca özel bir teşekkür de taraftarımız hak ediyor diye düşünüyorum. Buraya kadar geldiler, bizi doksan dakika boyunca desteklediler. Onlarca ayrıca teşekkür ediyorum. İyi bir maç olacak tabii ki, önemli bir maç olacak. Ligin belki de önemli maçlarından, haftanın önemli maçlarından bir tanesi olacak ama hep söylemiştim. Daha önceki röportajlarda da ifade ettim. Biz maç maç bakıyoruz ve maç maç baktığımız her maçta da, özellikle içeride oynadığımız her maçta da kazanmak için çıkıyoruz. Yine kazanmak için çıkacağız ve umuyorum da kazanacağız. Daha önce de söylemiştim, aslında burası zor bir lig, iyi oyunculardan oluşan iyi takımların olduğu bir lig. Dolayısıyla yarışmacı bir lig olduğunu söyleyebilirim. Kolay değil burada maç kazanabilmek ama adaptasyon sürecimden bahsedecek olursam eğer iyi ve hızlı gidiyor. Burada takım arkadaşlarımın etkisi büyük, kulübümüzün etkisi büyük. Çok yardımcı olmaya çalışıyor herkes. Dolayısıyla hızlı adapte olduğumu da söyleyebilirim aynı zamanda lige. Sizin de bahsettiğiniz gibi haklısınız, ikidir. Biz bir sıfırlık galibiyetlerle kazanıyoruz belki ama aslında maçların geneline baktığınızda belki bir sıfırın fazlası da olabilecekti. Ancak tabii ki önemli olan üç puan alabilmek. üç puan üç puandır her zaman. Biz böyle bakıyoruz. Bizim adımıza dediğim gibi daha farklı galibiyetler de olabilirdi. Girmeyen toplarımız, belki değerlendiremediğimiz şanslarımız da oldu. Ancak defans oyuncusu olarak şunu söyleyebilirim. Gol yememek, iki maçta da kaleyi gole kapatmak bizim adımıza çok önemli. Bunda da savunmadaki oyuncular olarak aramızdaki iletişimin, birbirimizle olan bağın iyi olduğunu, iyi çalıştığımızı zaten düşünüyoruz. Takım olarak tabii ki savunma yapıyoruz. Ama bir savunma oyuncusu olarak da iki maçtır gol yememek ve üstüne altı puan kazanabilmek çok önemli. Çok çok harika bir taraftar grubu olduğunu, çok çok iyi bir taraftar grubu olduğunu ifade edebilirim. Her zaman sizin de bahsettiğiniz gibi içeride dışarıda neresi olursa olsun, sahanın içinde dışında her yerde bize desteklemeye devam ediyorlar. Onlara mesajım şu olacak: onlar bizi desteklemeye devam etsinler, biz de onları mutlu etmeye devam edeceğiz.